Ne yani? Bu okulda yüzme havuzu yok mu? Okulda yüzme havuzu mu olurmuş? Tabii. Benim geldiğim okulda daha neler neler vardı.
Neler vardı anlatsana.
Bizim okulun yanında bir de ek bina vardı. O okul faaliyetler içinde. Spor salonu. Teyzenin düğünü nasıl geçti? Salondaki adam sürekli çocukları kenara alın, çocukları kenara alın dedi. Bir güzel eğlenemedik. İşte bir pazartesi daha. Oo, bu kalabalık da ne? Okulumuza yeni bir öğrenci gelmiş. Herkes onun başında.
Hiç beğenmedim o minişi. Gözüm tutmadı.
Dün akşam bana verdiğin kalemle yaptım ödevlerimi. Gerçekten uğur getirdi. Ya ben dün akşam ödevlerimi bitiremedim de senden bakarak yapabilir miyim? Ha bir de demeyi unutmuşum. Bizim okulda satranç odası var. Harika hocalarımız vardı. Bize çok güzel satranç öğretiyorlardı. Hatta ben derece bile aldım.
Niye o güzel okulu bırakıp da buraya geldin?
Neyse neyse, bugünlük bu kadar yeter. Ben derse geç kalıyorum.
Aa, ezmeyin beni.
Sen de düşmeseydin. Nerede bu 5A? Heh, buldum.
Çocuklar, tarih çok önemli bir derstir. Lütfen tarih dersini sevin.
Merhaba hocam.
Sen de kimsin evladım? Tam dersimin orta yerinde böldün.
Ben yeni öğrenciyim. Müdür bey yolladı beni. Bu sınıfta derslere girecekmişim.
Bu o havalı kız değil mi? Hem de bizim sınıfta. Oley.
Öğretmenim, bizim sınıf zaten yeterince kalabalık. Başka sınıf mı yokmuş? Evet, sınıfınız gerçekten çok kalabalık. Benim geldiğim okulda sınıflar 7 kişilikti.
Hadi çocuklar, arkadaşınıza yer verin. Kimin yanı boş?
Acaba nasıl bir kız? Onu bunu boş ver de. Dün akşam izledin mi 7. bölümü? Ay yok, izleyemedim. Akşam misafir geldi. O zaman ben anlatayım sana. Yok yok, anlatma. Ben izlemek istiyorum. Öğretmenim, benim yanım boş. Benim yanıma oturabilir.
Minka, Limon, siz ne kadar çok konuşuyorsunuz böyle ya. Sizi en iyisi ayırayım ben. Sen arkaya geç bakayım Minka.
Ama öğretmenim. Söz veriyoruz, bir daha konuşmayız. Lütfen bizi ayırmayın.
Söz ağızdan bir sefer çıkar. Hadi sen arkaya otur. Yeni gelen öğrenci, senin adın neydi?
Benim adım Neşe. Her girdiğim ortama neşe katarım.
Ay ne güzel bir adın varmış Neşe.
Evet biliyorum, ismim çok güzel.
Neşe, sen de şimdi Limon'un yanına otur bakayım.
<laughs> Canım arkadaşım. Bu kadar ağlanacak bir şey yok. Alt üstü bir arka sıraya geçtim. İnanmıyorum ya. Biz ayrılıyoruz. Sen umursamıyorsun bile. Hah.
Bu tarih dersi de bana ninni gibi geliyor. Oley, zil çaldı. Siz nerede oturuyorsunuz? Hani meydanda büyük bir market var ya, onun arka sokağında. Yeni taşındık. Aa, gerçekten mi? Biz de o sokakta oturuyoruz. Hani bir tane park var ya, biz o parkın yanındaki binada oturuyoruz. Aa, çok güzel. Birlikte gidip geliriz okula. Şuna bak ya, kim bilir ne konuşuyor. Limon, hadi. Hani bu teneffüs dışarı çıkacaktık? Tamam tamam Minka, bir dahaki teneffüs çıkarız. Sen neler yapmaktan hoşlanırsın?
Ay Limon ne kadar şanslı ya. Baksana yeni gelen kız yanına oturdu. Adı neydi? Neşe miydi?
Ya bir şey diyeceğim. Benim teyzemin kızının gittiği okulda da Neşe isimli biri vardı. Acaba bu o mu?
Aman ne alaka? Bir sürü okul var, bir sürü Neşe var.
İnşallah o Neşe değildir. Bütün sınıfı birbirine düşman etmiş, okulu birbirine katmış. Sonra da okuldan atılmış.
Ay o melek gibi kız nasıl olacak kötü?
Ay <laughs> çok tatlı bir kızsın. İyi ki de senin yanına oturmuşum. Çok şanslıyım. Bazıları hiç senin gibi düşünmüyor. Ay bu beni sattı mı ne ya?
Ay hoş geldin kızım. Ne niyetine geldin? Annen nasıl?
Annem iyi. Ben Limon'u dışarı oyun oynamaya davet edecektim.
Ay kızım, Limon'un arkadaşı geldi. İçeride ders çalışıyorlar. Sen de gelsene içeri.
Kim ki bu arkadaşı?
Kızım ben mutfağa gidiyorum, size meyve suyu hazırlama. İstediğiniz bir şey var mı onu da getireyim.
Yok sağ olun. Bir resim çekiyorum, atıyorum Instagram'a. Binlerce beğeni geliyor. Ay gerçekten mi? Hu, ben geldim. Aa Minka sen mi geldin? Hiç fark etmemişim geldiğini. Neyse ne diyordum ben? Benim sadece 10 takipçim var. O 10 takipçinin 3'ü benim. 3 hesabımdan da takip ediyorum. Merak etme, ben senin reklamını yaparım. Anında 100 takipçiye ulaşırsın. Ya hadi ama hani sokağa çıkacaktık, oyun oynayacaktık. Gel gel Minka. Neşe Instagram'da fenomenmiş. Ya bana ne fenomenlikten? Hani bisikletle tur atacaktık? Limon bak sana son kez söylüyorum. Benimle dışarı geliyor musun? Tamam Minka sen çık ben gelirim. Tamam o zaman ben seni parkta bekliyorum.
Kıza bak ya. Geldiği ilk günden kankamı elimden alıyor. Yine iki iyi arkadaşın arasını açıyorum. Çok neşeliyim. Şimdi de en önde olma sırası bende. Of, nerede kaldı bir limon? Minka, burada tek başına ne düşünüyorsun?
Aa, biliyor musun? Ben artık iki tekerlekli bisiklet sürüyorum.
Gerçekten mi? Daha yeni mi? Oho, ben anaokulundan beri iki tekerlekli sürüyorum.
Ay şuna bak ya, ne gıcıksın, gidiyorum ben.
Ay sen de hiç şakadan anlamıyorsun. Bekle beni. Hoppa. Dur beni bekle. Limonu bekliyorum. Parkta buluşacaktık ama hala gelmedi. O her zaman senden önce gelirdi parka. Ne oldu ki? Hani şu sınıfa yeni gelen kız Neşe var ya. Limonların evindeydi. Limon da bana sen git ben geliyorum dedi. Ben eve gider gitmez teyzemin kızıyla konuştum. Bu Neşe o Neşe'ymiş. O Neşe de kim? Dur şuraya oturayım da öyle anlatayım. Yoruldum. Hani bu sürekli bir tane kolejden geldiğini anlatıyor ya. O koleji birbirine katıp da gelmiş. Sınıftaki herkesi birbirine düşman etmiş. Okulda kavgalar çıkartmış. Sonra da okuldan atılmış. Limonla benim aramı da açmasın bu. Açar mı açar. Koş limonu kurtar. Tamam. Ama şimdi ben ne desem Limon bana inanmayacak. Nasıl ikna edeceğim onu? Onu kıskandığımı düşünecek.